Evet arkadaşlar, şimdi banyoyu tadilat aşamasındayken şöyle bir görüntü alarak size tanıtmak istedim. Bir de yapıldıktan sonraki aşamaları anlatacağım. Gördüğünüz gibi duşakabin bir hayli eskimişti. Onu çıkarıp attık ve seramikler de artık hoşumuza gitmiyordu. Bunları da değiştireceğiz. Ayrıca size eşimin keşfettiği bir şeyi göstereceğim. Derz aralarının temizliği ile ilgili. Yani şu an temizlerken jiletin sapı kırıldı ama böyle çıkmıyor ya. Yani istediğiniz deterjanı, kimyasalı kullanın, bazı lekeler çıkmıyor. Ve seramikler sararıyor. Şu an ışıktan nasıl göründüğünü tam bilmiyorum ama ya bizim seramik için uygun. Siz de evde küçük bir şey deneyebilirsiniz. Bembeyaz, tertemiz yapıyor. Yani seramikler yeni sıfır seramik gibi duruyor. Ben yapılmış yeri de göstereyim. Siz de deneyerek bunu kendiniz de görebilirsiniz. Ama tabii seramik cinsine göre belki de değişebilir, çizebilir. Ama bizim seramiğimizi çizmiyor. Çizse bile belli bile olmuyor yani. Bembeyaz. Küf lekeleri nasıl? Onlar başarılı mı?
Kireç lekelerinde etkili ancak metal olduğu için tabii ki kıracak pürüzlükler olabiliyor. Ya ben sadece bu eski olup değişeceği için bunun üzerinde bir deneyim dedim.
Evet.
Çekilecek bir malzeme.
Bakalım nasıl bir banyo olacak. Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şimdi bir malzemeyi de tanıtmak istiyorum. Molimer PL306 seramik üzeri seramik astarı. Biz seramikleri kırdırmayacağız. Seramiğin daha iyi yapışmasını sağlayan bir malzeme bu.
Onu da karıştırıp kıvamı geldikten sonra seramiğin üzerine temizlenmiş ve kuru olması lazım. Temizledim, bezle de sildim ama tabii hafif bir ıslaklık var. Bu kadar sorun değil dedi usta. Şimdi bu seramik astarını yüzeye süreceğiz. Evet, ıslaklıkları komple silelim ki aralarına daha iyi yapışsın. Aslında saç kurutma makinesiyle de kurutabilir miydik? Daha pratik olurdu.
Kurutulabilir ama yani
Evet, başlıyoruz. Boya gibi bir malzeme. Su koymuş muyduk? Ha, direkt malzeme. Evet, sulandırılmadan direkt uyguluyoruz. Hafif bir kokusu var ama aşırı rahatsız edici bir koku değil. Şöyle yakından da göstereyim. Bu astarın kuruması gerekli. Sabaha kadar kurutacağız ve üzerine ustalar seramik yapıştıracaklar. Evet arkadaşlar, ikinci aşamamız seramik yapıştırma. İzolasyonunu, astarını yaptık. Elinize dikkat edin, çok yapışkan. Düşünün, seramiği yapıştırıyor. Eldiven kullanabilirsiniz. Ya da dikkatli bir şekilde, yani içeri girmeyin.
Şöyle daha yakından da göstereyim. Böyle sarı bir rengi var. Arkadaşlar sabaha kadar kurumuştu. Hatta gece kurumuştu. Gördüğünüz gibi sarı boya sürmüş gibi oldu. Ustalarımız da geldi. Şimdi seramikleri döşeyecekler. Arkadaşlar önce seramiği yapıştırmak için kalekim ustamız sürüyor. Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Ustamız bayağı bir uğraştı çünkü altındaki seramikler yamuktu. Harçlar. Çok az bir işimiz daha kaldı. Evet arkadaşlar, derz dolgusu için de biz bu malzemeyi kullandık. Derz rengine uygun. Premium Tuge. Evet, silikonlu derz harcıymış. Seramik renginde. Seramik renginde olması çok güzel. Şöyle etraf temizlenmedi henüz çünkü kuruma aşaması bitmedi. Böylece lekeleri de ortadan kaldırıyor. Daha şık, daha temiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Çünkü banyo malum çok sulak, pis bir yer. Size <clears throat> temizlenmedi şu an ama göstereyim bir son halini. Sonra pis kadın falan demeyin. Temizleyeceğim <laughs> yani, kurumasını bekliyorum. Teksan'da de kampanya var. Eğer banyonuzu yenilemek istiyorsanız duşakabinler kampanyalı. Biz bu şekilde bir duşakabin tercih ettik. Şöyle. Hem dolaplara uygun oldu. Füme, antrasit, gri tarzlarında. Yani yine temizlenmiş halinde son olarak gösteririm. Eğer banyosu kötü olanlar varsa, değiştirmek isteyenler, onlar için bir fikir olsun istedim. Öncesini ve sonrasını attım.
Evet, videoma burada son veriyorum. Temizledikten sonra temizlenmiş bir halde göstereyim ki daha şık görünsün ve fikir olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah banyosu kötü olan herkesin en az bu kadar güzel bir banyosu olur. Benim içime sindi.